Evet, hattımızda Ali Bey var, bizi Ankara'dan arayan.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Ali Bey. Ne harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Efendim ben led T V almak istiyorum. bin sekiz yüz doksan lira.
bin sekiz yüz doksan liralık L E D T V almak istiyorsunuz.
Evet.
Televizyonunuz mu bozuldu?
Evet efendim. E, bozuldu ve üç yüz lira tamir parası istiyorlar. E, tamir ettirmek yerine yenisini almak istiyorum.
Yenisini almak istiyorsunuz. Çok seyrediyor musunuz televizyon?
E, maç seyretmeyi çok seviyorum. Futbol, basket maçları. L E D T V'ler daha iyi bir görüntü var. Ve heyecanlı oluyor.
Evli misiniz?
Evet efendim. E, bir iki çocuğum var.
Evlisiniz.
Çalış, çalışıyorum.
A- Allah bağışlasın.
Eşim ev hanımı.
Çok güzel.
Sağ olun.
Eşinizle böyle kumandayla ilgili kavga çıkıyor mu?
E, zaman zaman ama çok pek yani uzun süre değil yani.
<laughs> Kimde kontrol? Kumandanın kontrolü kimde oluyor genelde?
Tabii maçlarda bende oluyor.
<laughs> Şimdi maçlar da artık her gün var değil mi? Her gün maç var yani. Eskiden bir cumartesi pazardı, şimdi her gün maç var. Peki gel bakalım bugünkü para durumunuz sizin almak istediğiniz bin sekiz yüz doksan liralık maç seyredeceğiniz L E D T V için müsait mi değil mi?
Yani hafta sonları özellikle tabii.
Ee, ne kadarlık bir gelir var?
Efendim benim gelirim bin beş yüz lira.
bin beş yüz liralık geliriniz var.
Evet, evet.
Giderler ne kadar?
E, kira dahil e, bin lira efendim.
Kira dahil bin lira.
Evet, evet.
Peki Ankara'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Borç var mı?
Yok efendim.
Borç yok. Birikim?
E, yirmi bin T L civarında.
yirmi bin lira. elli yaşındasınız.
Evet.
Peki şimdi böyle yavaş yavaş emekliliğe yaklaşıyorsunuz.
Evet, doğru.
Emeklilikte hangi aktivitelerde rol almak istiyorsunuz? Neler var hayaliniz? Hani böyle bir şarkı var ya, ikinci baharımıza geliyoruz.
Evet, evet. Yani olursa emekten sonra da e, sağlığım yettiği sürece bir işte çalışmak istiyorum yani.
bin sekiz yüz doksan liralık bir L E D T V için ben bugün size red veriyorum.
Evet efendim.
L E D veriyorum. E, L E D T V red. Böyle ona kafiyeli oldu. Neden red verdiğimi hemen söyleyeyim. Çünkü emeklilik yaşı yaklaşıyor. Ve e, ben L E D T V fiyatlarını da biliyorum. Bundan daha ucuzları da var. Dolayısıyla alabilirsiniz ama birikiminize baktığım zaman yirmi bin liralık bir birikim dediniz. Bunun yüzde onunu alıp hemen böyle bir televizyona koymak yaşınız itibariyle e, benim içime sinmiyor. Ama son karar her zamanki gibi sizin.